Hepinize merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bence iyi değilsiniz çünkü uzun zamandır video atmıyorum. Niye diye sorarsanız tatildeydim arkadaşlar. Yani atamadım çünkü bilgisayarım falan yanımda değildi. Yani galiba otuz gün daha fazla daha atamayacağım. Bu arada ek bir video olsun dedim. Yani arkadaşlar yoksa çıldıracaksınız. Beni izlemeyeceksiniz. Aslında ben bunu eğlencesine kurmuştum bu kanalı. Arkadaşım da bana desteklemişti, Batu. Sonra ben de kanalı kurayım dedim. Öyle kurdum. Hala da dört aboneyiz arkadaşlar. Daha fazla like atarsanız bu Arsenal videolarının devamı gelebilir. Niye ses yok? Çünkü volümü kıstım. Aa, birinciyiz. Eskisinden bayağı iyi oynuyorum. Yani ilk dakikadan birinciyim yani. Selam. Hop. Arkadaşlar ben böyle nasıl iyileştiğimi size bir şeyden göstereceğim. Ya tabi ama yani bir yüz abone alırsak gösteririm. Fazla bir abone istedim. Doğru söylüyorsunuz. Ama lazım. Yani abone olmazsa içerik gelmez. İçerik gelmezse abone olmaz. Olmaz. O yüzden arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Neyse ilk maçımızda ikinci olduk. Bence güzel. Uzun zamandır da oynamıyorum. Yani kabul etmeyin arkadaşlar böyle. Boşuna doldurmayın. Ben dolduruyorum yani. Doldurmuştum küçükken. Hala da küçüklüğümden beri açık bu hesap. O yüzden var bazı arkadaş. Gereksiz edindiğim arkadaşlar oyunda. Arkadaşların arkadaş kendi arkadaşlarınız dışında hiç kimseye arkadaşlık isteği atmayın arkadaşlar. Yoksa kendi hakkınızı şeydeki iki yüz arkadaşın iki yüzünü de doldurmuş olursunuz yani. Kim ister ki de kendi ar- Sonra da çok yakın arkadaşını çıkartıyorsunuz, öbür arkadaşımı alayım derken kötü olur.
Eskiden yani bir dört sınırsız arkadaş edinmek Roblox'ta dört bin tane falan arkadaşı olan hesap bile vardı. Neyse, konumuz Arsenal. Ben isterseniz birazcık volümü açayım. Bir yapayım. Arkadaşlarımın hepsi açmadı. Herkese alalım. Bugün bir video daha gelebilir. Ne volümde, volümde bile. Ee, <clears throat> bugün bir, daha, bir tane daha video gelebilir. Arkadaşım Çınar'da ile birlikte. İmkansız da değil, imkanlı olabilir. İmkanlı imkanlı. Tabi istersek her şeyi yapabiliriz bu dünyada. Ama yani kendimle birlikte yapınca boş konuşuyorum gibi hissediyorum. Boş konuşmuyorsan boş konuşmuyorsun deyin arkadaşlar lütfen. Her türlü dünyada ne varsa anlattık. Bu arada ben azıcık iyileştim ama otomatikse hala aynıyım. Demin arka Batu'yla Discord'dan konuşmazken öyle bir oynadım ki headshot diye. Yine headshot atmışım. Headshot dedim, headshot. Volüm de kısık. Hiçbir şey duyamıyorum. Kısık değil hatta, kapalı. Oo, baskın yaptılar. Baskın var. Neyse, ben bu maçı win alabilmek için comeback atmam lazım. Hadi vurun be adamı ya. Bir adam vuramıyorlar. Çok güzel ya şu silah. Ay kılıç. Hayır oğlum. Hı? Tabii arkadaşlar yetenekli olduğumdan dolayı. Hep critical mı? Yuh ömür. Adam otomatik. He? Nasıl yaptım ben demin ki hep bütün critical'ları? Sadece critical vurdum. Tararken havada zıpladım öylesine. Kritik abi seviyoruz ya böyle. Bunlar da kritik atmayı zaten her zaman yaptığım şey. Şaka şaka. Çoğu zaman yaptığımız bir şey ama. Onlar da kritik atamayan noob'tur. Bu benim sözüm.
Şey böyle oyunda critical atamazsınız. Bir oyunda paranız olmaz. Bir oyunda paranız olmazsa gelişemezsiniz. Gelişemezsiniz. Ne yapabilirsiniz ki? Yani. Pusuya yatma. Hayat. Hayır ya, adam çıkıyordu böyle. Golden Gun'ı var, o yüzden korktum, yoksa Ömür korkar mı? Hayır. Evet, bu sefer de üçüncü olduk galiba. Ne? Biz ondan önce yirmi altı olduk ama. Neyse, adam olsun üçüncü, ne olacak? Bir kere de olsun. Şimdi üçüncü turumuza geçeceğim. Üç tur oynayacağım. Pistol. Tabii ki de pistol. The... Arkadaşlar bakın şu Butterfly Knife çok iyi. Bir de şunu döndürmesi var ya. Ben de zaten knife kaynıyor her yer. Ama hep Butterfly'ını kullanıyorum çünkü havalı ve güzel. Baksana şunu. Ah be, öldüm. Bana kolay diye dersiniz büyük ihtimal çünkü ben o kadar da pro bir insan değilim oyunlarda. Ama noob da yazmazsanız sevinirim. İnsanlar kötü olabilir bir oyunlarda. Ama noob yazmayın arkadaşlar. Noob kötü bir şey. Siz ilk oynadığınızda belki noob'dunuz. Noob yazmak kötü bir şey arkadaşlar. Hiçbir zaman hiç kimseye hakaret veya kötü sözcükler söylemeyelim. Hayat dersi veriyormuş gibi hissettim. Bu ne oğlum? Hayat dersi verirken silahlı oyun oynayan Ömür. Havada uçtum. Antigravity. Bence burada üçü, ilk üçe giremeyeceğim ama hadi olsun. Noob yazmayın. Ben böyle oynarım. Abi. Bir an gaza gaza geldim. Bayağı gaza geldim lan. Pardon. Demin hayat dersi verdim. Hayat dersini kendime uygulamadım. Hadi adam çıksana.
E, adam çıkıyor, adam öldürüyor. Knife'la lan. <laughs> Ah be. Öbür adam knife'larken öbür adam öldürüyor. Bu ne? İlk üçe giremiyor. Ağlayacağım. Bizim adam Golden Gun'damış. Hı? Hı? <laughs> İki, tam bir maç daha mı oynasak? Evet, çünkü pistol çok fazla oynanan bir maç değil yani, çok hızlı, hızlı bitiyor. Yavaş biten bir maç değil. Villa Standard two teams. Doğru, tamam, hepsi iyi. Hadi arkadaşlar, sizin için bir player crate açıyorum. He? Aa, şanslı olduğumuzu gösteriyor galiba. <laughs> Hayır, hayır çıkıp duruyor. Komando çıkıp duruyor. Her şey çıkıyor arkadaşlar. Kötü ne varsa çıkıyor bana. Yani orada sadece bir tane legendary'm var. Kılıçta altı legendary'm, skin'de. Gaza geldim. Bir an adamların hepsi çıktı. Knife'ı dokunmak yok bizde. Tabii gezdireceksen sadece elinde. Olur. Öyle olur. Adamlar pusuyor merdivenci. <laughs> Arkaladım. Ha ha ha. Pistol çıktı. Ay, yapışkan tuş şeyi çıktı. Tabii ekranım sadece Arsenal'ı gösterdiği için başka şeyleri görmemenizi istemiyorsanız ayarlardan yapabiliyorsunuz. Ben de sadece şeyi gösterdiğim için, Arsenal'ı gösterdiğim için göremediniz. Ee, ab, abla veya abi öldürdüler, tamam. Bakalım, adam yok abi. Hep kadınlar. Şaka şaka. <laughs> Kadınlar da güçlüdür tabii. Ama hakaret ediyorsun.
Ne? İkili critical attım demin. Hmm, çok saçma. Trash can mi? Ha, öldürdüm. <sighs> Arsenal'ları arkadaşım varken nedense pro oynuyorum. Artık yani. Eskiden pri-, hep private takıldığım için. He? on sekiz oldum bir anda. Kill them all, make them suffer. Aa, yetmiş dokuz vurdum. Abi adamlar toplu geliyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Kırmızıya geçesim var ama nooblar geçer sadece ya. Yani korkuyorsan geçeceksin abi. Korkmuyorum. Sürü gibi gel-, geliyorlarsa biz de sürülerini bozacağız abi. Tek şansımız bu. Şu adamı öldürün. Benim A W P geç... Ne? Ya önümden çıktı adam. Barret kolay bir silah. Ne? Scope açtım ya, o yüzden. Normalde Barrett'te scope açılmaması gereken bir silah. Bana göre öyle yani. Zıplayacaksınız hop hop. Orada vuracaksınız tak tak tak. Bölüm gibi. Yani çok pro değilim. Adam çıksa şu an öldüm mesela. Ama Golden Knife ölmem. Aa. Hı.
Yes, üçüncü olduk. Ve dört bin sekiz yüz kill'imiz oldu. Güzel. Arkadaşlar Raygun zaten küçücük bir maç. Onu da yapalım. Uzun zamandır video çekmiyorum. Artık video nasıl çekilir onu unuttum yani. Arkadaşlar bu arada Batu'ya da abone olmayı unutmayın. Batu kardeş. Azerbaycanca'ya dön Azer Azeri oldum ya kardeş. Aslında tam Azeri değil ya, şeyler de söylüyor bunu. Neydi ismi? Adanalılar da söylüyor, ben de Adanalıyım. Demin kritikten seksen bir mi vurdu? Normalde o yüzlerde bir şey vurması lazımdı. Bu seksen bir vurdu. Ne oluyor oğlum? seksen bir vuruyor bütün kritikler artık. Ah be. Vurmaya çalıştım adamın kill altı. O adamın kritik vurduk. Yine kritik. Güzel abi. Kritik ilerlemek güzel bir şey. Kritik. Niye hep kritik atıyorum artık? Ya ama critical görevi gelmiyor. Vurun bir tane vuracaksınız adama ya. He? Adam makroydu galiba. Makro açmış galiba.
Her yere, bildiğim her yere tıkladım galiba demin. Kritik atıyoruz, adamlar ölmüyor. Tabi elli iki vuran bir kritikli silahınız varsa. Neyse bu sefer de üçüncü olduk. Tamam, ben size bir tane şey yapayım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.